Hayvanların aşırı ölçüde siyah pigmentlenmesi başka bir deyişle kısmen bolca melaninle depolanması olayıdır. Yüksek melaninli bir hayvan kendi türünün yaygın renginin aksine tamamen siyah renkte olur. Biz de bugün sizlere bu simsiyah renkli hayvanlardan bahsedeceğiz. Gelin vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Flamingolar sığ sularda yaşayan, eğri ve uzun boyunlu, beyaz kırmızı tonlarda tüylere sahip olan bir su kuşu türüdür. Ancak vücutlarındaki melanin fazla olması nedeniyle flamingolar siyah renkte de olabilirler. Fakat dünya üzerinde siyah renkli flamingoların sayısı oldukça azdır. Ülkemizde ise siyah flamingo iki bin on yedi yılında ilk kez görülmüştü. Bahar aylarıyla birlikte milyonlarca göçmen kuşa ev sahipliği yapan ülkemiz nadir görülen çok özel bir konuğu ağırlamış. Dünyada sadece iki bölgede görülen bu siyah flamingo bu kez de Adana'da görülmüştür. Doğada çok sık görülmeyen siyah sincaplar ortalama her on bin gri sincaba bir tane düşmektedir. İki gri sincapın üremesinden bir siyah sincap dünyaya gelemez. Çünkü melanizme sahip olan çekinik bir gene sahip değildirler. Siyah sincapın ortaya çıkması için ya iki siyah pigmentli gen ya da bir siyah bir normal pigmentli gen gerekir. Ayrıca siyah sincaplar sıcağı daha çok üzerlerine çektikleri için diğer sincaplara göre soğuk toleransları daha yüksektir ve bu yüzden de daha soğuk iklimlerde yaşarlar. Siyah tavşanlar tavşangiller familyasının türlerinden biridir ve dünyanın dört bir yanında görülebilirler. Çoğu siyah tavşan yaşadıkları yerde toprağın alt kısmında kendi kendine kazdığı hendek şekline sahip yerlerde yaşarlar. Evde bakım gören birden çok siyah tavşan da bulunmaktadır. Çok hızlı koşan ve çok hızlı hareket eden siyah tavşanlar ortalama olarak saatte altmış kilometre hıza ulaşabilirler. Bunun yanında altı metre civarında zıplama yeteneğine de sahiptirler. Peki kimler evinde simsiyah renkli bir tavşan yetiştirmek ister? Kara panter başlı başına ayrı bir tür değildir. Siyah kıllara sahip bütün büyük kedileri tanımlamak için kullanılan kapsayıcı bir terimdir. Kara panterlerin koyu renkli olmaları beneklere sahip olmadıkları anlamına gelmez. Ancak takdir edersiniz ki bu benekleri görmek oldukça zor. Kısa ve kalın bacak yapısı kara panterin iyi tırmanmasını, sürünerek ilerlemesini ve yüzmesini sağlamaktadır. Ayrıca kara panterlerin çeneleri de aşırı güçlüdür. Peki kimler daha önce kara panter gördü?
İngiltere'nin en nadir görülen hayvanlarından olan siyah tilkiler sırada. Siyah tilkiler İngiltere'nin vahşi tilki popülasyonunun sadece yüzde birini oluşturmaktadır. Bu kadar az görüldükleri için de İngiltere'nin batıl inanç ve folklorunu oluşturmaktadırlar. Siyah tilkiler birçok İngiliz'e göre tıpkı bizdeki kara kedi gibi uğursuzluk olarak kabul edilir. İngiltere'nin dışında siyah tilkiler Kuzey Amerika'da da görülmektedirler. Pigment bozuklukları bir zebranın çizgilerini ortadan kaldırırken yaşamsal faaliyetlerini olumsuz yönde etkileyebilir. Geçtiğimiz yıllarda Botswana'da en az beş tane çikolata zebra görülmüş. Bu hayvanlara aynı zamanda Kenya ve diğer Afrika ülkelerinde de rastlanılmış. Çikolata zebralarda bu renklerini melanizm adı verilen ve bir genetik mutasyona borçludurlar. Sıra dışı renklerinden dolayı böcekleri ve sinekleri daha çok üzerlerine çeken çikolata zebralar, böceklerin taşıdığı tehlikeli hastalıklara daha çok maruz kalırlar. Sırada çok hızlı bir yılan türü olan kara mamba yılanları bulunmakta. Çok hızlı olan bu yılanın boyu dört metreyi bulmakta. iki metre uzaklıktan karşısındakini ısırabilen kara mamba tek bir ısırığıyla dört insanı etkisiz hale getirebilecek zehre sahiptir. Simsiyah renkleriyle de dikkatleri üzerine çeken kara mamba yılanlarıyla daha önce karşılaşmış mıydınız? Videomuzun son sırasında simsiyah bir tavuk var. Aslında bu hayvanlara kara tavuk, başka bir tabirle Ayam Cemani denilmekte ve dünyanın en pahalı tavukları olarak kabul ediliyorlar. Ayam Cemani, Endonezya kökenli tavuk ırklarından bir tanesi. Bu kara tavukların eti, kemiği ve iç organlarına kadar her yeri siyah. Hatta kanları bile inanılmaz koyu bir renkte. Herhangi bir renk değişimine uğramayan kara tavuklar yumurtadan çıktıklarında bile karalar. Zaten Ayam Cemani tavuklarının yumurtaları bile simsiyah. Tanesi iki bin beş yüz dolar olan bu tavuklar dünyanın en pahalı tavuğudur. Peki siz daha önce simsiyah renkte bir tavuk görmüş müydünüz? Videomuzda bahsettiğimiz simsiyah hayvanlardan en çok hangisi sizi şaşırttı? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.